Selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kaymakpare tatlısı yapıyoruz. İftarda ikram edebileceğiniz çok güzel bir tatlımız olacak. Gelin malzemelerini sayarak başlayalım. Şerbeti için 2 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı su, hamuru için 4 su bardağı un, yarım çay bardağı irmik, 200 gram kaymak, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 su bardağı ceviz. Tatlımıza öncelikle şerbetimizi ayarlayarak başlıyoruz arkadaşlar. Şekerimizi döktük. Üzerine aynı ölçüde suyumuzu koyuyoruz. Birebir şerbet oluşturuyoruz burada arkadaşlar. Karıştıralım bir şerbetimizi ve içine birkaç damla limon sıkıyoruz. Ve ocağımıza alıyoruz. Yaklaşık 10 dakika kaynadıktan sonra arkadaşlar altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Öncelikle kaymağımızı kabımıza alarak başlıyoruz arkadaşlar. Ve sıvı yağımızı da koyuyoruz. Çırpma teli yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. İyice birbirine karışsın. Arkadaşlar öncelikle irmiğimi hamuruma karıştıracağım ama karıştırmadan önce bir miktar suyla ıslatmak istiyorum irmiğimi. Siz de bu şekilde yapın. Suyla bir miktar ıslatın ki irmiğimiz yumuşasın. Daha sonra tatlımızın içinde sert gelmemesi için bu önemli. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Ve şimdi dökebilirim artık. Ve irmiğimizi de karıştırıyoruz. Hepsi homojenize bir hale gelene kadar karıştıralım arkadaşlar. Ve kabartma tozumu da içine dökerek devam ediyorum. Hamurumu birazcık daha karıştırdım. Telimi artık çıkarıyorum ve unu ilave ediyorum artık arkadaşlar içine. 4 su bardağı unumuz vardı. Hepsini döktüm ve artık elimle karıştırmaya başlayabilirim. Normal sertlikte bir hamurumuz olacak. Kulak memesi kıvamından birazcık daha sert olacak arkadaşlar. İyice unu yedirelim. Tam unumuzu yedikten sonra cevizi ilave edeceğiz içine. Hamur bu şekle geldikten sonra içine artık cevizimi dökebilirim. Ceviz parçaları birazcık şöyle ağza gelir olsun ki arkadaşlar. Tatlının içinde çok daha lezzetli oluyor. Cevizimi de karıştırdım. Ve artık hamurum hazır. Gördüğünüz gibi çok kolay bir hamur. Yoğurması çok kolay. Hemen şekle giriyor. Öyle dolapta falan da dinlendirmenize gerek yok. Hemen artık yuvarlama işlemine başlayabilirim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu ceviz büyüklüğünde olacak şekilde alıyorum. Ve bu şekilde yuvarlıyorum. Ebatı görüyorsunuz.
Ve tepsime diziyorum. Bütün hamurlarımı bu şekilde yapacağım şimdi. Dediğim gibi hamur zaten çok çabuk şekle giren bir hamur. Hemen şekle giriyor. İnanılmaz lezzetli olacak arkadaşlar. Evet, tatlılarımızı yuvarladık bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bu tatlımızın bir özelliği var. Fırında fazla renk aldırmamamız gerekiyor. Renk aldırmadan pişireceğiz. Onun için de 160 derece, 165 derecelerde falan böyle kontrollü olarak pişirirseniz renk almaması bizim için önemli. Şimdi fırınıma atıyorum tatlımı. Şerbetimi de bir taraftan soğutuyorum ve çıktıktan sonra şerbetimizi vereceğiz. Tatlımızı fırından çıkardık. Daha çok sıcak arkadaşlar. Ama tabii şerbetimiz de soğuk derecesine yakın ılıklıkta. Ve şimdi şerbetimizi döküyorum üzerine. Çekmesi gerekiyor bu şekilde. Hepsine güzelce gezdirelim. Çok muhteşem bir tatlı oluyor arkadaşlar. Bunu mutlaka deneyin. İçindeki o ceviz tadı ve kaymak tadı inanılmaz oluyor. Yani iftarda, normal zamanda yenebilecek çok güzel bir tatlı. Birazcık çektikten sonra tatlılarımızın üzerine tekrar çevirerek birazcık daha şerbet çektireceğiz arkadaşlar. Tam kıvamına gelecek. Şimdi geldik işin en lezzetli kısmına. Siz de gelin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tatlımızın sunumunu yaptık. Son halimiz bu. Şimdi bir de içini açıp göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi tatlımız, cevizler içinde muazzam duruyor. Tadına bakmayı çok isterdim ama şu anda niyetliyiz. Ama akşam iftarda bakıp tadına kararımızı vereceğiz. Ama 10 numara olduğuna inanıyorum ben. Deneyip yapacak arkadaşlarımıza şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı ve sizlere ulaşabilmemiz için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.